Merhaba sevgili hayvanseverler, bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız: Köpeğinizin titreme ve iştahsızlık problemi. Bu durum, birçok farklı nedenden kaynaklanabilir ve köpeğinizin sağlığını ciddi şekilde etkileyebilir. Bu videoda köpeğinizin titreme ve iştahsızlık probleminin nedenlerini ve tedavi yöntemlerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca bu problemle karşılaştığınızda neler yapmanız gerektiği konusunda da bilgiler vereceğiz. Köpeğinizin sağlığı bizim için çok önemlidir. Bu nedenle bu videoyu izleyerek köpeğinizin titreme ve iştahsızlık problemini daha iyi anlayabilir ve ona en doğru şekilde yardımcı olabilirsiniz. Videoyu izlemek için hemen aşağıdaki linke tıklayın. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Köpeğiniz titriyorsa ve yemek yemiyorsa, hipotermi geçiriyor olabilir. Hipotermi, vücut ısısının normalin altına düşmesidir. Bu durum, özellikle küçük ırk köpeklerde, yavru köpeklerde ve yaşlı köpeklerde daha sık görülür. Hipotermi belirtileri şunlardır: titreme, uyusukluk, zayıflık, nefes almada zorluk, bilinç kaybı. Eğer köpeğinizde hipotermi belirtileri görürseniz, hemen veterinerinize başvurun. Hipotermi tedavi edilmezse ölümcül olabilir. Köpeğiniz titriyorsa ve yemek yemiyorsa, ağrı çekiyor olabilir. Ağrı birçok farklı nedenden kaynaklanabilir, örneğin, yaralanma, hastalık, artrit. Eğer köpeğinizde ağrı belirtileri görürseniz, hemen veterinerinize başvurun. Veterineriniz ağrının nedenini teşhis edebilir ve uygun tedaviyi önerebilir. Köpeğiniz titriyorsa ve yemek yemiyorsa, ateşi olabilir. Ateş, vücudun enfeksiyon veya hastalıkla mücadele ettiğinin bir işaretidir. Ateş belirtileri şunlardır: titreme, uyusukluk, iştahsızlık, sıcak burun, kırmızı gözler. Eğer köpeğinizde ateş belirtileri görürseniz, hemen veterinerinize başvurun. Veterineriniz ateşin nedenini teşhis edebilir ve uygun tedaviyi önerebilir. Köpeğiniz titriyorsa ve yemek yemiyorsa, bunun birçok farklı nedeni olabilir. Eğer köpeğinizde bu belirtileri görürseniz, hemen veterinerinize başvurun. Veterineriniz köpeğinizin durumunu teşhis edebilir ve uygun tedaviyi önerebilir. Anemi, kırmızı kan hücrelerinin sayısının veya kalitesinin azalması anlamına gelir.
Bu durum, köpeğinizin vücuduna yeterli oksijen taşınmasını engeller ve titreme, halsizlik, iştahsızlık gibi belirtilere yol açabilir. Anemi çeşitli nedenlerle ortaya çıkabilir, örneğin, beslenme yetersizliği, köpeğinizin diyetinde yeterli demir, B on iki vitamini veya folik asit bulunmaması anemiye yol açabilir. Parazitler, bağırsak kurtları veya pireler gibi parazitler, köpeğinizin kanını emerek anemiye neden olabilir. Kronik hastalıklar, böbrek hastalığı, karaciğer hastalığı veya kanser gibi kronik hastalıklar da anemiye yol açabilir. Eğer köpeğinizin anemi olduğunu düşünüyorsanız, veterinerinize başvurun. Veterineriniz köpeğinizin kanını test ederek anemi teşhisini koyabilir ve altta yatan nedeni belirleyebilir. Tedavi, aneminin nedenine bağlı olarak değişir. Hipoglisemi, kan şekerinin düşmesi anlamına gelir. Bu durum, köpeğinizin vücudundaki enerji seviyesinin düşmesine ve titreme, halsizlik, iştahsızlık gibi belirtilere yol açabilir. Hipoglisemi çeşitli nedenlerle ortaya çıkabilir, örneğin, açlık, köpeğinizin uzun süre eksik kalması hipoglisemiye yol açabilir. Hastalıklar, karaciğer hastalığı, pankreas hastalığı veya tümörler gibi hastalıklar da hipoglisemiye yol açabilir. İlaçlar, bazı ilaçlar, özellikle insülin, hipoglisemiye yol açabilir. Eğer köpeğinizin hipoglisemi olduğunu düşünüyorsanız, veterinerinize başvurun. Veterineriniz köpeğinizin kan şekerini ölçerek hipoglisemi teşhisini koyabilir ve altta yatan nedeni belirleyebilir. Tedavi hipogliseminin nedenine bağlı olarak değişir. Bazen, titreme ve iştahsızlık gibi belirtiler psikolojik veya duygusal nedenlerle ortaya çıkabilir. Örneğin, köpeğiniz stresli, korkmuş veya endişeli olabilir. Bu durum, özellikle yeni bir eve taşındıktan sonra, yeni bir evcil hayvanla tanıştıktan sonra veya sahibi uzun süre evden uzak kaldıktan sonra ortaya çıkabilir. Eğer köpeğinizin titreme ve iştahsızlık gibi belirtileri psikolojik veya duygusal nedenlerle ortaya çıktığını düşünüyorsanız, veterinerinize veya bir hayvan davranış uzmanına başvurun. Veterineriniz veya hayvan davranış uzmanı, köpeğinizin yaşadığı stresi azaltmak ve davranışlarını düzeltmek için size yardımcı olabilir. Bu bilgiler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve veteriner tavsiyesinin yerine geçmez. Köpeğinizde titreme ve iştahsızlık gibi belirtiler görüyorsanız, lütfen veterinerinize başvurun.